Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda farklı bir konuya değinmeye karar verdim. Nedeni şu. Şimdi bir ürün alırken fiyat performansına bakıyoruz. Kaliteli olmasına bakıyoruz. Özelliklerine bakıyoruz. Ama bakmadığımız tek bir şey, bu ürünü getiren, tedarik eden firmanın kalitesi, verdiği ürünün arkasında durup durmadığı ile ilgili konulara çok değinmiyoruz. Bizi ilgilendiren hep telefonun kalitesi oluyor, özellikleri oluyor. Ama sıkıntı yaşadığımız zaman ise arkasında duracak, destek verecek firma arıyoruz. Teknik servis noktasında, destek noktasında. Buralara çok bakmıyoruz. Şimdi bugün bu konuya değinmek istiyorum. Ürünler pahalılaştığı için ne yapıyoruz? Daha seçici davranmaya çalışıyoruz. Ben de ürün alırken artık ürünler pahalılaştığı için olabildiğince asgari sınıf ürünlere yöneliyorum ki düştüğünde veya herhangi bir sıkıntı yaşamayayım diye özellikle asgari sınıf alıyorum. Malzeme zarar görmesin ve daha uzun yıllar kullanayım diye. İlk asgari sınıf telefonum şu anda görmüş olduğunuz Unefon Armor on üç. Bunu dört beş yıldan beri kullanıyorum. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Bugüne kadar geldi ve telefon hala da çalışıyor. Ve kullanıyorum da. Ondan sonra Armor on sekiz T'ye geçtim. Bunun özelliği ise termal kamerasının olması. İşte mikroskop kamerası var. yüz sekiz megapiksel kamerası var ve diğer özellikleri var. Fakat bunu kullandıktan sonra bazı sıkıntılar yaşadım. Özellikle dış kılıfı ile ilgili. Nedeni şu, şöyle görecek olursanız şurada açıklığı görebiliyorsunuz. Bu kısımlarda da var. Arkada da var. Üst tarafta da var. Nedeni şu, arabada kullanırken ön tarafa koyduğumuz zaman özellikle navigasyonu çalıştırmak istediğimizde sürekli ısıya maruz kalıyor ve ne yapıyor? Buradaki yapışkanlar zaman içerisinde attı. Bunu iki yıla yakındır kullanıyorum. Ta ki ön kısımda da açılmalar meydana gelince ben de ister istemez firmaya yazdım. Dedim ya bu telefonu kullanıyorum. Böyle böyle bir sıkıntım oldu. Bu konuda ne yapabilirsiniz gibisinden bir yazı yazdım. Onlar da bana bir iki gün bekleyin size dönüş yapacağız dediler. Ve firma sahibi döndü. Yani bu ürünün bu şekilde kullanılmayacağını, kullanılmaması gerektiğini, hoş olmadığını söyledi. Ve bu noktada satmış olduğu ürünle ilgili destek vereceğini söyledi. Ve bana şöyle bir kargo gönderdi. Kargoyu beraber açalım. İçerisinde yeni bir dış kasa gönderdi. Hemen bakalım. Görüyorsunuz Teknobin test edilmiştir yazısı. Bu ürünler Napronet'ten alındı. Ve gelen de Napronet'ten geldi. Evet, en sevdiğim yönü hepsinde kontrol edilmiştir ibaresinin olması. Evet. Yine test edilmiştir.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bana tam bir kasa gönderdi. Ön ve arka kasa. Görmüş olduğunuz gibi sadece ürün önemli değil. Firmanın satmış olduğu ürünün garanti süresi dolsa bile hala sattığı ürünün arkasında durması bence takdire şayan bir şey. Bunu özellikle belirtmek için bu videoyu çektim. Nedeni şu, böyle firmalara sahip çıkmalıyız, destek vermeliyiz ki hem aldığımız ürünler sıkı, hem aldığımız ürünlerde sıkıntı yaşamayalım, hem de bu gibi firmalar hak ettiği noktalara gelsin ve bizlere hizmet etmeye devam etsin. Buradan Natronet firma sahibine ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Gösterdiği ilgi ve alaka için de ayrıca ülkem adına da vatandaşlarım adına da teşekkür ediyorum. İnşallah yollarına aynı şekilde aynı vizyonla devam ederler ve bizlere hizmet etmek için kaldıkları yerden aynı inanç ve azimle yollarına devam eder deyip teşekkür ediyorum. Buradan videomu sonlandırıyorum. Alacak, bundan sonra ürün alacak arkadaşlara da şimdiden hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hiçbir şekilde kafalarında soru işareti kalmasın. Firma her zaman sattığı ürünün arkasında. Teşekkürler.